Kazlar gibi başlarını su içine çekmişler. Karga gibiyken tavus haline gelmişler. Karga çirkinliği temsil ediyor burada. Kötü ahlakı temsil ediyor. Tavus ise güzelliği temsil eder ya hep. Ama tavusun da derdi vardır. Nedir? Tavusun ayaklarıdır derdi. Tavus ayaklarına bakar, ayakları bakınca kibrini yener. Her güzelin ayakları vardır. Kibirlenme. Cenab-ı Hak sana bir şey takmıştır. Ayağına bak, kibrini yen. Öyle güzelim diye hava atma. Bak tavus da çok güzel ama ayakları çıplak. Öyle kendi kendine havalanma. Allah güzel görünmeyen bir şeyi güzelleştirir. Tövbeyle, zikirle güzelleşebilirsin. Karga ahlakından tavus olabilirsin. Bu yol kapalı değil. Cenab-ı Hak eğer ona yaslanır, ona dayanırsan ummadığın yerden sana güzellikler nasip eder. İnsan değişen ve dönüşen bir varlıktır. İnsan değişen ve dönüşen bir varlıktır. Vahşilikten kemalata geçebilir mi? Evet. Çünkü Cenab-ı Hak onu, o değişmeyi ve dönüşmeyi göze alırsa Allah onu değiştirir ve dönüştürür. Kötüye gitmek istersen kötüye dönüşürsün. İyiye gitmek istersen iyiye dönüşürsün. İyilik kapısı da açıktır herkese, kötülük kapısı da açıktır. Sen ne tarafa meyledersen Cenab-ı Hak senin o tarafına doğru yolunu açar. Bunu isteyen sensin yalnız. Bunu isteyen sensin. Yani sen bir kötülük yaptığında şunu deme, Allah'ı suçlama. Yani Cenab-ı Hak takdir etmiş. Ben bu kötülüğü yaptım. Ha senin hiçbir suçun yok. Sen tertemizsin. Öyle bir şey yok. Allah bizi affetsin. Allah onları kış vakti hapsetmişse de baharda o kargaları tavus haline getirir. Kışın onlara ölüm vermişse de bahar yüzünden yine diriltip yapraklandırır. Rum suresi ayet 50. Allah'ın rahmetinin izlerine bir bak. Ölümden sonra yeryüzüne nasıl hayat veriyor? Şüphesiz o ölüleri de böyle diriltecektir. O her şeye kadirdir. Burada hani Hazreti Pir dedi ya, Allah onları kış vakti hapsetmişse de baharda o kargaları tavus haline getirir. Kışın onlara ölüm vermişse de bahar yüzünden yine diriltip yapraklandırır. Yani Cenab-ı Hak bir kışı yaşatır sana.
Kışı yaşattıysa sabret, mücadele et, bahar yakındır. Gecenin en karanlık noktası aydınlığın başlangıç noktasıdır. O yüzden normalde nasıl Cenab-ı Hak sonbahar geldiğinde bütün bitkiler, ağaçlar yapraklarını dökerler, her şey yok olur gider. Ama Cenab-ı Hak yağmurla onları bereketlendirir, yeniden, yeniden diriltir. O yüzden yeryüzünü nasıl yeniden diriltiyorsa seni de yeniden diriltir. Sen haramlarla kendini öldürürsün, tövbe suyuyla yeniden dirilirsin. Zikrullah ile kemale erersin. Nasıl bahar yağmurlarıyla Cenab-ı Hak bütün arzı yemyeşil ediyorsa, birçok bitki, börtü, böcek, ne bileyim işte kuşlar, hayvanlarla cıvıl cıvıl hale getiriyorsa, seni de aynı hale getirir. Ümidini kesme. Kış çünkü ölümdür, durgunluktur. Geçici bir sondur kış, buradaki tabirle. Ama bahar yeniden hayatın başlangıcı, yeniden doğuştur. Yeniden ümit etmektir. Yeniden o durgunluktan canlılığa geçmektir. Yeniden ölümden hayata geçmektir. İşte sen normalde karga gibi çirkindin, sıradan bir insandın ama normalde Allah'a yöneldin, tövbe ettin, zikrettin, doğru insan oldun. Cenab-ı Hak seni tavus gibi yaptı. Seni sevdi. Seni sevince de Cebrail'e dedi ki ey Cebrail, ben filancayı sevdim, gök halkına nida et. Onlar da sevsin, sen de sev. Cebrail nida etti gök halkına. Ey gök halkı, Allah filancayı sevdi, siz de sevin. Melekler mümin kulların kalbine ilham etti. Allah filancayı sevdi, siz de sevin dedi. Ve mümin kullar da onu sevdi. Oysa sen önceden çirkindin. Üzerinde sevilecek bir şey yoktu. Ama sen Allah'a yöneldin, Allah'a teslim oldun. Cenab-ı Hak senin günahlarını affetti, seni süsledi. Seni sevimli hale getirdi. Seni yeniden yeşertti. Senin üzerinde yeniden iyilikleri, güzellikleri neşvi neva eyledi. İyilikler Rabbinizden, kötülükler de nefsinizden. Öyle olunca sen normalde manevi bir güzelliğe, manevi bir alana geçtin. Sen bahar bahçesi gibi oldun, gül bahçesi gibi oldun. Gül dalında gül oldun, bülbüller dalında şakımaya başladı.
Oysa sen önceden karga gibiydin. Necislerin, leşlerin peşinde giderdin. Ama ve lakin tövbe ettin, geri döndün. Cenab-ı Hak seni gül bahçesinde gül dalı gibi eyledi. Ve sen bülbülün peşinden koşarken bülbül geldi senin dalına kondu, sana şakımaya başladı. En güzel namelerini senin için söyledi. Ve en güzel nameleri seher vaktinde. Hatta bir an gaflete düştün, nerede bu bülbül diye aradın ama sonradan uyandın ki o bülbül ötelerden gelme. Sen kendini gül dalında, gül bahçesinde gördün. Nerede acaba dedin, baktın. Oysa sen yakaza koltuğunda oturuyorsun. Ha dedin ki ya bu gül bahçesi ötelerden bir gül bahçesiymiş. Bu gül dalı ötelerden bir gül dalıymış. Bu gül dalında konan bülbül ötelerdenmiş. Ve Cenab-ı Hak seni ne yaptı? Temizledi, yeniden diriltti, yeniden bahar bahçesi haline getirdi. Yeniden senin göğsüne bahar kokularını saçtı. Ve sen bir kokladın ki o koku Yemen'den gelmekte. Çünkü hadis-i şerifte buyurdu ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Rahman'ın kokusu dedi Yemen bölgesinden gelmekte. Demek ki o Rahman'ın kokusu seher vaktinde seni böyle yalazadı gitti. Ege bölgesinde yalazamak derler. Sıcak vurur insana, yalaz vurdu derler. Sıcak vurur. Veyahut da Bayındır'da normalde kışın poyraz vurur çok. Poyraz vurunca poyraz yalazladı. Poyraz vurdu onu der. Aslında görünen bir şey yoktur. Cisim olarak. Sıcak veya soğuk seni yalazlar, etkiler yani seni. Sıcağı görmezsiniz, hissedersiniz. Soğuğu görmezsiniz, hissedersiniz. Senin vücudunda o bir etki bırakır. İşte sen Allah'ı seversen, zikredersen, tövbe edersen, sen Cenab-ı Hakk'ın yolunda yürürsen, evet, seni bahar bahçelerine döndürür. Dalına güller kondurur, güller şakımaya başlar. Şakımaya başlayınca şakıması cik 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 diye ötmesi değil. Allah'ı zikretmeye başlarlar. Birisi hu der, birisi hay der. Sen ikisinin arasında hu hay, hu hay, hu hay gider gelirsin. Birisi oradan üçüncüsü gelir. Üzerine bir de Allah esması koyar. Sen hu hay Allah, hu hay Allah, hu hay Allah der. Nereden dediğini de bilemezsin.
Bir bakarsın ki an geçmiş, ne gül kalmış, ne gül bahçesi, ne bülbül kalmış, ne de şakıyanı kalmış. Gene nefsinle baş başa kalmışsın. Ararsın yine, beklersin, yine o bahçe kurulur, yine o gül dalına konar mı diye. Heyhat, kaçırmışsın. Artık öbür ana gözünü dikersin. Çünkü hiçbir şey eskisi gibi değildir. O hep yeniden yaratır her şeyi. O eskiyi kullanmaz. Eskiyi kullanan insanlardır. Allah cümlemizi böyle kendisini yenileyen, seher vaktinde Allah'ı zikreden ve Cenab-ı Hakk'ın o sonsuz nimetlerine hamd eden kullarından eylesin.